Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Avşa'dayız ve udin din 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 dun ma din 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 dun çizeceğiz ve başlayacağız.
Yardım teyzem aramış, annem aramış. Ondan sonra pardon uzatmayayım hani bu kadar büyük şey değil. Annem sana devamlı söylediği şeyler. Hani niye bu kadar büyütüyorsun?
Şu an bizim Begonvil Otel'deyiz.
Dedim ya pek söyledim maksat sordum. Ya teyze dedim, annem hasta. Hani Allah korusun yani bu şekilde zar duymayacak mısın? Artık duyacak. O bana neler neler söylüyorsun. Tamam uzatmayayım. Neyse babam aradı. İnşallah inşallah en sonunda kapattı. Ben de mesaj attım. Bak teyze yarın gidiyoruz. Pazartesi gidiyoruz. Sen gel teyze ben sana ilgilenmiyorum.
Yeni keçeli kalemlerimle çiziyorum bu karakteri.
Sen benim himayetime eklisin, gel dedim, beraber bana yardımcı ol dedim. Yeter artık dedim. Ondan sonra düzgün işe ihtiyaç var. Dedim ki teyze dedim ben yeter artık sen yeter artık.
Bir portakal kas yapıyor.
Ya büyütecek bir olay değil yoksa ben sana annem hatalı zaten dedim. Hadi artık yarın gel artık dedim. Babam oturmaya başladı. Abim eniştem dedi. Hiç cevap bile vermedi. Ondan sonra dün gelmedi. Telefonuna cevap vermedi. Ben de mesaj attım. Dedim demek ki benim anladığım kadarıyla annem rahat olmak istiyordum, özgür olmak istiyordum.
Udin din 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 dun din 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 dun.
Bundan sonra fazlası özgür olabilirsin. Kesinlikle hiçbir şeyine karışmayacak. Kimsenin de arayıp sormayacak. Cevap vermedi. Ya şu an biz ne küfrettik, adama küfrettik, canını aldık, bir şey yaptık. Hani bu kadar büyütecek bir şey değil. Olsa ben hani annemin hatalı olsa zaten ben ona söylerim. Anneme de söyledim defalarca. Tamam sen ağır konuştun dedim. Ki ağır konuştun demek hani insanlarla ilgilenmedi diye kızdı annem. Onu söyledi yani. Öyle kalkıp da çok büyük bir artık ben söylediği şeyler daha da artık. O rahat etmek istedi. Şimdi mesela annem her şeye laf söylüyor ya gezmesine, etmesine, fotoğraf çekmesine. Kafam kulağım rahat olsun.
Beni gördünüz mü?
Ondan sonra
Keşke uğrasaydın ona, bir selam verseydin.
yani ben kaç defa konuştum, kaç defa yalvardım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Hüseyin abi.
Evet arkadaşlar, şu an udin din din dun ma din din dun'un kilotunu yapıyoruz. Ama herhalde.
Zaman aşımına uğramış hikayemiz. Yıllar sonra konuştuk, sen de kalkıp berabermiş. Zamanla değiştim hiç aşklar karışık. Konuşursak tabii ki bambaşka insan. Sanki aylardan Nisan, sıcaklığın bedenime bırakıp
Ben hemen siz değişin.
Evet arkadaşlar, şu an ayak kaslarını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi udin din dun madin din dun'u bitirdik gördüğümüz gibi. Şimdi boyatacağız. Gördüğümüz gibi şu an bu turuncu renk.
Ben yoğurt yemiyorum ki zaten. Ben yemiyorum. Nasıl yemiyordun? Çok özür dilerim. Ne alayım sana buradan Nazlı? Bugün kızlar saçlarını ördürüyorlardı da takılar. Dedim keşke Nazlı burada olsa onun saçlarını ördürüyorlardı.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim.
Tamam canım, çok sağ ol sevgilim.
Beni sevmeyi hiç denemedim, yalan değil.
Öpüyorum seni kocaman.
Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayalime aşık oldum ben, sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedim, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayalime aşık oldum ben, sana değil.
Motorun önündeyim. Daha etmedim, söyledim. O sırada şey, otelin sahibi olmuş zaten.
Şu an el kaslarındayız. Buraya boşluk bıraktım çünkü oralara gölgelendirme yapacağım. Tabii kahverengiyle. Şuralara da gölgelendirme yapacağım. Bildiğimiz gibi fotoğrafında da buralarında gölgelendirme var.
Burada profesörün çok pahalı bir yerde yer oralar değil mi? Aynen aynen, İstanbul'da. Baba ne yapıyor?
Baş edemedim, kaldım geçinemedim, sevmeyi hiç denemedim. Yalan değil, lanet olsun kalbime, bir türlü
Evet arkadaşlar. Şimdi ayağını en son yapacağız. Şimdilik gölgelendirmesini yapacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
En son ya da yaprağını yapacağız.
<laughs> Ne yapıyorsun baba?
Şu çıksın.
Uyku moduna geçmişsin yine. Ben yokken televizyon sesini de açarsın artık rahat rahat. Ben yokken televizyon sesini de rahat rahat açarsın artık sonuna kadar. Fazla fazla rahatlama, geleceğim ha ona göre. Tamam baba. Anne sen bir geç orada uyu Allah rızası için gözünü çekip çekip yeni yer. Ha,
Kahvenizi yapayım mı?
olur size zahmet olmazsa.
Devam edecek misiniz?
Yok çok çok güzel, çok teşekkür ederim. Ben çok yiyemiyorum, sağ olun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tamam annem. Canım annem. Az önce buraya davul zurna gelmişti. Ha, yan tarafta canım. Anne her tarafta köpek var anne burada ya. <laughs>
Şurasında gölgelendirme yok. Şuralarında ışıklandırma var birazcık. Şuralara gölgelendirme, oralara ışık.
Birer birer kalır giderdi her bir sevilen.
Az önce otele gidiyorum, otelin kapısına durmuştum.
Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş. Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen.
Hayır hayır yüzdüm biraz.
Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda.
Bayağı kulaklarım ama şeyden korktum.
Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum.
Robot çok batıyor bir de.
Saygıda bir kusur ettiğinde minnetin de değeri yok.
Ayağını, ayağı bayağı, ayak bayağı giriyor bana.
Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten.
Diğer videoda belki bu di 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 dun bu diyan
Her kalp yıkılır ancak
Yarın erken
dun dan dun dini de yapabiliriz.
yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler. Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım.
Allah yardım etsin. Bir ıslak uyuyorum, sen daha biraz uzan, benim odama geç hadi rahat rahat dur biraz.
Bitince yalnızım. Gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Çay içemedim, çayı da bıraktım, bütün odana döktüm.
Şimdi ayağına geçtik. Arkadaşlar şu an Udin din dun çok az kaldı.
Aramadı. Öyle yapacağım. Aynen aynen ben kopyalıyorum.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu.
Tamam annem, hadi görüşürüz oğlum.
Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak nakavt olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round. Kazanmak herkes ister. Ne istediğini bilmek önemlisi var mı Hayallerim, hırsım, cesaretim, sabır selametimse intikam felaketimdir.
Udin din dunun iki Bayağı bitti. Şimdi kilotunu yapacağız.
Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde. Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde. Hayallerin kırıldığı ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler duman ve dağlar aynı gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şeref ve onurun.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak.
Ameleydim eskiden, şafak sökerdi her gün işe giderken. Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş.
Sadece herhalde şu üstündeki yaprağı ve gözü kaldı.
Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş. Kanatlı doğmamış kuş, vakit hiç geçmemişti. Ben hep aynı yerde saydım.
Gözünde biraz var mavi, çok da güzel.
Ekmekle vardı kavgam, daha bir sertti günler. Ve geçmişeydi saygım, gelecekti kaygım, kelebekti kalbim. Akar giderdim olsa bile bir derdim, hep gülerdim. Ve ağladığımı görebilen bir annem bir de ben. İnceden bir perde vardı gözlerimde, göz görür fakat dilim susardı. Ayaklarım elim kolum da bağlı. Hayat bu dile kolay ve lakin her bir yerine ağrı. Ve kimi zaman düşündüm, aslında hiç üşenmedim, ben hep düşündüm. Hayata karşı dört silahşör hep güler sanmıştım. Bu öyle lanet olası toz bir pembe ki bir baktım her şey ciddi, hemen uyandım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum
Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona eriyor. Diğer videoda bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.